Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni, yeniden bir oyun videosu ve yeniden kısa bir konuşma diyeyim. Yani biliyorsunuz geçen videolardan da bildiğiniz eleman gene benim hakkımda konuşmuş. Yani artık daha fazla canınızı sıkmayacağım. Ve yani bu o konu burada bitecek. Bütün dedikleri Bütün dedikleri kendisine. Yani başka bir şey demeyeceğim. Ama artık oyun videoları gel gelmeyebilir. Artık yani şöyle diyeyim, seksen ile yüz abone arası, böyle seksen, seksen beş, yüz abone falan olduğumuzda artık normal hani öbür YouTuber'lar gibi videolar atmaya başlayacağım. İşte GoPro ile kamerayla falan öyle güzel güzel videolar atacağım. Ama seksen beş böyle yetmiş beş ve üstü aboneler aboneye geçtiğimiz de olacak. Yani onu da belirtmek istedim. Belki evvelsi günlerde bir vlog gelebilir. Kısa bir vlog. Böyle işte seyahat gibi bir şey. Öyle bir vlog videosu gelebilir. Tabi bu video izlenirse, eğer istiyorsanız da bir vlog videosu atabilirim. Tabi atacağım da yeniden. Söyleyeyim yani vlog videosu gelecek. Tam gününü falan belirlemeyeceğim ama, ama gelecek yani, o konuda merak etmeyin. Şu an geçeyim. Yani neyse, hakkımda yeniden bir konuşma yaptı. Ben normalde o oyuna girdi ya bak. O oyuna girdi dedi tamam sen ayrı ben ayrı, bir daha o konuyu kimse açmayacak. Ama şimdi gittim kanalına baktım. Bugün benim hakkımda küfrederek yeniden videolar atmış. Yani arkadaşlar siz düşünün. Siz benim yerimde olsanız ne yapardınız? Yani ne diyeyim artık. Neyse, bu arada bisiklet videoları gelebilir. Ekipçe, grupça bir bisiklet videosu gelebilir.
Ya ne bileyim. Ya bazen Süleyman Kılıcı bilenler bilir. Arada bir sahilde denk geldik mi konuşuyorum falan da belki onunla da rastlarsak o da belki diyorum. Belki olur. Belki ben direkt tek sürerim. Kısa bir vlog olur yine. Yani ne diyeyim, kısa bir video olsun istiyorum. Sadece böyle bilgilendirme, birkaç güne vlog verebilir. Böyle ne vlog olduğunu söylemeyeceğim. Vlog gelebilir, bisiklet videoları gelebilir. Öbür türlü videolar gelebilir. Shorts kısmına azıcık daha yükleneceğim. Bu arada bu, rek bu reklamları reklam sanmayın, işbirliği değil yani. Oyunda karşıma çıkıyor. Neyse, bu arada benim içeriğimi de çalmış arkadaşlar. O malum çocuk zaten, adını anmak bile ne diyeyim terbiyesizlik. Bakın normalde nedir? üç videodur ben arkada size oyun oynarken sizlerle konuşuyorum. Ve o da tabi benim video izleniyor tabi. Elhamdülillah yedi on falan izleniyor. Bana yetiyor zaten. O da kıskanıyor zaten, kimse izlemiyor ya. O da kıskanıyor, gelmiş benim içeriğimi çalmış. Ya neyse ya. Artık konuşmayacağım. Takipte kalın, vlog videosu gelecek. Gelecek yani net. Yani görüşürüz. Takipte kalın. Bay bay.